Sonsuzluğun ötesine geçiyoruz. Bu yolculuk, sadece fiziksel bir keşif değil, aynı zamanda ruhsal bir serüven. Bir yeniden doğuş hikayesi. Avengers Endgame ile sinema tarihinin en büyük, en etkileyici hikayelerinden birine şahit oluyoruz. Bu film, sadece bir devam filmi değil, aynı zamanda bir dönemin kapanışı ve yeni bir başlangıcın müjdecisi. Hatırlıyor musunuz, Infinity War'da neler olmuştu? Kahramanlarımız, Thanos'a karşı verdikleri mücadelede büyük kayıplar yaşadı. Evrenin yarısı yok oldu ve geride kalanlar büyük bir umutsuzluk içinde kaldı. İşte Endgame, o yıkımın hemen ardından başlıyor. Dünya, kaos ve yıkımın izleriyle dolu. Her şeyin sona erdiği bir noktada, yeni bir umut ışığı doğuyor. Thanos evrenin yarısını yok etmiş, kahramanlarımız paramparça olmuş. Umutlar tükenmiş gibi. Ancak, bu karanlık anlarda bile kahramanlarımızın içindeki mücadele ruhu sönmemiştir. Bu filmde, onlarla birlikte biz de bu derin acıyı hissediyoruz. Ama merak etmeyin, bu acının içinde yeniden doğuşun tohumları da saklı. Endgame sadece bir yıkım hikayesi değil, aynı zamanda yeniden doğuşun, umudun, insan ruhunun inanılmaz direncinin de bir öyküsü. Her şeyin bittiği düşünüldüğünde bile yeni bir başlangıç mümkündür. Aynı zamanda yeniden doğuşun, umudun, insan ruhunun inanılmaz direncinin de bir öyküsü. Kahramanlarımız, kaybettikleri her şeyin ardından yeniden ayağa kalkmayı başarır. Endgame'i sadece bir süper kahraman filmi olarak düşünmeyin. Bu film, insan olmanın anlamını sorguluyor. Kayıp, yas, umut ve fedakarlık gibi hepimizin anlayabileceği temaları ele alıyor. Her bir karakterin yaşadığı içsel yolculuk, izleyiciyi derinden etkiliyor. Bu film, insan olmanın anlamını sorguluyor. Kayıp, yas, umut ve fedakarlık gibi hepimizin anlayabileceği temaları ele alıyor. Her bir karakterin yaşadığı içsel yolculuk, izleyiciyi derinden etkiliyor. Bu temalar, filmi sadece bir aksiyon macerası olmaktan çıkarıp, derin bir duygusal deneyime dönüştürüyor. Endgame, kalbimize dokunan, uzun süre unutamayacağımız bir deneyim sunuyor. Her sahnesi, her diyalogu, izleyiciyi içine çekiyor ve duygusal bir yolculuğa çıkarıyor. Hazır olun, çünkü bu film sizi derinden etkileyecek. Endgame, sadece bir film değil, aynı zamanda bir duygusal yolculuk, bir yeniden doğuş hikayesi. Bu deneyimi kaçırmak istemezsiniz. Kaybın gölgesinde, kalanların çaresizliği. Bu bölümde, kayıpların gölgesinde kalanların çaresizliğini ve yaşadıkları derin acıyı keşfedeceğiz. Thanos, sonsuzluk taşlarını kullanıp evrenin yarısını yok ettiğinde, geriye kalanlar, tarifsiz bir acı yaşadı. Sevdiklerini kaybettiler, umutsuzluğa kapıldılar. Bu kayıplar, onların hayatlarını sonsuza dek değiştirdi. Iron Man uzay boşluğunda mahsur kaldı. Yalnızlık ve çaresizlik içinde geri dönmenin bir yolunu bulmaya çalıştı. Bu onun için hem fiziksel hem de duygusal bir sınavdı. Kaptan Amerika, liderlik etmek için mücadele etti. Takımını bir arada tutmak ve onları motive etmek zorundaydı. Bu, onun omuzlarına büyük bir yük bindirdi. Thor, derin bir depresyona gömüldü. Kendi içindeki şeytanlarla savaşırken, geçmişteki hatalarının ağırlığı altında ezildi. Bu, onun için büyük bir kişisel mücadeleydi. Black Widow ise, ekibin dağılmaması için elinden geleni yaptı. Herkesin moralini yüksek tutmak ve bir arada kalmalarını sağlamak için büyük bir çaba sarf etti. Her kahraman kendi iç savaşını verirken, bir yandan da Thanos'u nasıl durduracaklarını bulmak zorundaydılar. Bu, onların hem zihinlerini hem de bedenlerini zorlayan bir süreçti.
Bu bölümde, kahramanlarımızın kırılganlığını görüyoruz. Onların da insan olduğunu ve duygusal olarak ne kadar kırılgan olabileceklerini anlıyoruz. Süper kahraman olsalar bile onlar da acı çekiyor, yas tutuyor ve kaybediyorlar. Bu, onların insan yanlarını ve duygusal derinliklerini ortaya koyuyor. Endgame işte bu duygusal derinliğiyle bizi derinden etkiliyor. Her karakterin yaşadığı acı ve kayıplar, izleyiciyi derinden etkileyen bir hikaye sunuyor. Umut Işığı, Ant-Man ve Kuantum Diyarı. Bu film, Marvel sinematik evreninin en heyecan verici ve sürükleyici bölümlerinden biri olarak karşımıza çıkıyor. Ant-Man'in minyatür dünyası, izleyicilere hem görsel bir şölen sunuyor, hem de büyük bir maceranın kapılarını aralıyor. Her şey bitti mi dersiniz? Kahramanlarımızın karşılaştığı zorluklar ve yaşadıkları kayıplar, izleyiciyi derin bir umutsuzluğa sürüklüyor. İşte tam o anda minik bir kahraman, büyük bir umut ışığı oluyor, Ant-Man. Onun cesareti ve kararlılığı, tüm ekibe yeniden umut aşılıyor. Kuantum diyarında mahsur kalan Ant-Man, hiç beklenmedik bir anda geri dönüyor. Bu dönüş, sadece fiziksel bir geri dönüş değil, aynı zamanda duygusal bir yeniden doğuş anlamına geliyor. Bu dönüş, kahramanlarımız için yeni bir umut ışığı oluyor. Onların gözlerinde yeniden parlayan umut, izleyicilere de yansıyor. Çünkü Ant-Man, Kuantum diyarında zamanın farklı aktığını keşfediyor. Bu keşif, sadece bilimsel bir buluş değil, aynı zamanda hikayenin gidişatını tamamen değiştiren bir dönüm noktası. Bu keşif, Thanos'u alt etmek için belki de kullanabilecekleri bir zaman yolculuğu planına kapı aralıyor. Zamanın farklı akışı, kahramanlarımızın eline yeni bir koz veriyor. Ant-Man'in dönüşü, filmin temposunu değiştiren bir dönüm noktası. Bu an, izleyicilerin kalp atışlarını hızlandıran ve heyecanı doruğa çıkaran bir sahne. Umutsuzluk yerini heyecan verici bir olasılığa bırakıyor. Kahramanlarımızın yüzlerinde beliren umut, izleyicilere de umut aşılıyor. Kahramanlarımız, kaybettiklerini geri getirmek için her şeyi göze almaya hazırlar. Onların bu kararlılığı izleyicilere de ilham veriyor ve filmin epik bir sonla noktalanacağının sinyallerini veriyor. Zamanda yolculuk, riskler ve fırsatlar. Zaman yolculuğu Endgame'de çok önemli bir rol oynuyor. Ama bu, basit bir zaman yolculuğu hikayesi değil. Film, zaman paradokslarını, alternatif gerçekliklerin oluşma riskini de ele alıyor. Kahramanlarımız zaman yolculuğunun tehlikelerinin farkındalar. Ancak Thanos'u durdurmak ve kaybettiklerini geri getirmek için bu riski almaya kararlılar. Zaman yolculuğu planı, zeka, strateji ve fedakarlık gerektiriyor. Bu bölüm, filmin bilim kurgu unsurlarını ön plana çıkarırken, aynı zamanda etik ve felsefi sorgulamalara da kapı aralıyor. Geçmişle hesaplaşma, acı dolu anılar. Zaman yolculuğu, kahramanlarımız için sadece bir görev değil, aynı zamanda geçmişleriyle yüzleşme fırsatı da sunuyor. Geçmişte yaptıkları hatalarla, verdikleri kararlarla ve kaybettikleri sevdikleriyle yüzleşmek zorunda kalıyorlar. Bu durum onların duygusal sınırlarını zorluyor. Thor, annesi Frigga ile yeniden karşılaşıyor. Bu karşılaşma, ona kaybettiği gücü ve kararlılığı yeniden bulması için ilham veriyor. Geçmişle hesaplaşma, kahramanlarımızın gelişiminde önemli bir rol oynuyor. Acı dolu anılarla yüzleşmek, onların daha güçlü ve daha kararlı hale gelmelerini sağlıyor. Sonsuzluk taşları, bir umut ışığı. Peki zaman yolculuğu planının amacı ne? Tabii ki sonsuzluk taşlarını Thanos'tan önce ele geçirmek.
Bu tehlikeli görev, kahramanlarımızı farklı zaman dilimlerine ve mekanlara götürüyor. Eski düşmanlarla yüzleşmek ve zorlu engelleri aşmak zorunda kalıyorlar. Ancak tüm bu zorluklara rağmen umutlarını hiç kaybetmiyorlar. Sonsuzluk taşları, evrenin kaderini belirleyecek güce sahip. Kahramanlarımız, bu gücü Thanos'un elinden almak için her şeyi riske atmaya hazırlar. Son duruş, kahramanların fedakarlığı. Thanos'u durdurmak için verilen son savaş, sinema tarihinin en görkemli ve en destansı sahnelerinden biri. Kahramanlarımız, tüm güçlerini ve yeteneklerini kullanarak Thanos ve ordusuna karşı amansız bir mücadele veriyorlar. Bu savaşta sadece evrenin kaderi değil, aynı zamanda dostluk, sevgi ve fedakarlığın gücü de sınanıyor. Son savaş, izleyicileri koltuklarına mıhlayan bir gerilim ve duygu seline sürüklüyor. Kahramanlarımız, Thanos'u durdurmak ve evreni kurtarmak için büyük fedakarlıklar yapmaya hazırlar. Yeni bir dönem, veda ve geleceğe bakış. Avengers Endgame, on yıllık bir destanın muhteşem bir finali. Bu film sadece bir son değil, aynı zamanda yepyeni bir başlangıç. Bazı kahramanlarımıza veda ederken, yeni kahramanların doğuşuna da şahit oluyoruz. Endgame, izleyicilere umut, ilham ve unutulmaz bir sinema deneyimi sunuyor. Film, hayatın döngüsü, kayıp ve değişimin kaçınılmazlığı gibi önemli temaları da ele alıyor. Endgame, izleyicileri derinden etkileyen, düşündüren ve uzun süre hafızalardan silinmeyecek bir başyapıt.